Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle şöyle bak şöyle. Yavaş yavaş tut. Evet, güzel kardeşlerim, değerli kardeşlerim. Şu içinde bulunduğumuz Ashab-ı Kehf'in olduğu mağara. Elhamdülillah Rabbim Celle Celaluhu ziyaretini nasip eyledi. Cümle Müslüman kardeşlerimize de nasip eylesin. Burada Tarsus şehri yani yaklaşık şu anda bizim solumuzda. Yani sahil nerede baksan 10 kilometreden fazladır şu anda denizin olduğu yer. Tarsus şehri de zaten sahile yakındır. Sahil şehridir. Mersin sahil şehridir. Yani bu dağın olduğu yer, bu zaten şurası dağda. Şehrin ortasında ama bildiğimiz dağda. Yaklaşık 6-7 kilometre dağa çıkıyorsun. O dönem yani İsa Aleyhisselam'dan sonra Takyanus denen diye bir zorba hükümdar İslam'a çok karşı, bugün de oldukları gibi, dün de olacak bu, dün de vardı, yarın da olacak. Yani İslam'a karşılık, İslam'a zıtlık olacak. Din düşmanlığı her zaman vardır ve kıyamete kadar bu din düşmanlığı olacak yani. O zaman işte İncil'e iman eden, yani İsa Aleyhisselam'a iman eden 6 tane genç, 6 tane genç. Aslında 6 genç derken bu gençlerden bir tanesi inşallah Rabbim Celle Celaluhu orada nasip ederse görürsünüz. Biz de bakarız, çeker koyarız oraya. Bu dağ yüksek bir dağ zaten. Şu anda biz yüksek bir dağa çıktık. Dağın girişinde işte çoban bunlara rastlamış yani alt tarafı sol tarafımda şu an benim solumda çoban rastlamış. Çoban işte bunların çok mübarek nurani gençler olduğunu görmüş. Dertlerini sorunca da işte sıkıntılarının işte bu zorba hükümdar, Takyanus denen o zorba hükümdardan şiddetinden İslam'a girdikleri için, Müslüman oldukları için Sure-i Kehf'te Allah buyuruyor Celle Celaluhu ikinci sayfasının alt taraflarına doğru. Allah buyuruyor Celle öyle gençler ki diyor hepsi ayağa kalktı ve sizin de Rabbiniz bizim de Rabbimiz olan Allah'a iman ettik dediler diyor. 6 tane genç koca hükümdara karşı, devlete karşı tutuyor yani. İman böyle bir şeydir arkadaşlar. İman böyle bir şeydir yani. İman engel tanımaz, iman güç tanımaz. Çünkü en güçlü olan Allah'ı arkana almışsın. En güçlü olan Allah'ın dinine iman etmişsin yani. Böyle bir şey. Allah buyuruyor Sure-i Kehf'in hemen ikinci sayfasının yani baş sayfası ikinci sayfasının altlarına doğru. Orada Mevla şöyle buyuruyor. O gençler ayağa kalktılar. Yani bir tabiri caizse masaya yumruklarını vurdular. Şiddetli bir şekilde engel tanımıyoruz. Kral tanımıyoruz. Kralcı da tanımıyoruz. Biz sizin ve bizim Rabbimiz olan Allah'a iman ettik dediler diyor Allah Celle Celaluhu. Şimdi bu mağaranın içindeler. Yani buradalar şu anda. Burada şu anda şurası giriş. Yani şu an benim karşımın size çekiş alanda arka tarafında şey var. Giriş kısmında Katmir denen köpek, geri kalan işte burada da 6 tane Ashab-ı Kehf'ten. Bunlar ne zamana kadar? Ne zamana kadar? Kur'an-ı Azimüşşan indiğinde, yani Kur'an-ı Azimüşşan indiğinde Allah Celle Celaluhu bahsediyor. Bunlar 309 sene, 309 sene kaldılar. 309 sene sonra, yani 3 asır geçmiş, 309 sene sonra uyandıklarında zannediyorlar ki işte biz dün geldik buraya yorulduk, buraya şimdi istirahat ettik. Birine işte para veriyorlar ceplerinde, git şehre in, şehirden uzak, orada ekmek al gel, ihtiyaç yani zaruri ihtiyaçlarımızı temin edelim diye.
Oraya gittiklerinde adam bakıyor kılık kıyafeti değişik. Ya şu an bile mesela benim böyle cübbe şalvarıma bakınca adam sanki işte efendim 1400 sene önceki kıyafet diyor. Ya kardeşim tamam bunun şekli. Yani Resulullah Efendimiz giydiği için 1400 yıllık kıyafet. Ben bunu da bir 2-3 ay önce yaptırdım yani. Ama o zaman giyim tarzı olarak baktılar ki eski. Verilen para da tarihi bir para. Yani bugün kalksan sana 50 TL versen mesela sen yadırgamazsın. Buruşmuş olsa da yadırgamazsın. Ama sen kalkıp da Osmanlı ecdadımızın kullandığı mecidiye paralardan sana versen tarihi eser dersin. Adam evet bunu nerede aldın dersin. Yadırgarsın. Onlar da işte fırıncıya ekmek veriyorlar. Ekmek parası veriyorlar. Bir bakıyor o adamın kılık kıyafeti değişik. Aynı zamanda verdiği para da değişik. Hemen böyle şeyler vardır. Yani şu anda da o günümüzde o insanlar vardır. Ya namussuz insan her zaman vardır. Yani din düşmanı, vatan haini, art niyetli, kötü insan her zaman vardır ve olacaktır da. O zaman hemen ne yapıyor? Dönemin padişahına diyorlar ki gel işte böyle bir adam var, işte tarihi para bize verdi. Yani antik adam. İşte Allah buyuruyor Celle Celaluhu 309 sene uyuttuk onları diyor. Ondan sonra tekrar Allah Celle Celaluhu o dönemin padişahı o 309 sene sonra uyandıkları dönemde çok alim, çok fazıl, çok ihlaslı bir padişah vardı. İman etmiş, Allah'a iman etmiş ve Allah'ın ayetlerini insanlara anlatırken insanlar işte inanmıyorlar buna. Allah Celle Celaluhu ona yardım olsun için, mucize için bunları uyandırdı. Ve sonra tekrar geldi bunlar buraya uyudular, buradalar. Şu an benim olduğum mekanın arkasındadır, önündedir ama mübarekler burada. İman ediyoruz biz buna, iman ediyoruz. Kur'an söylüyor. Kur'an söylüyor elhamdülillah. Belki Katmir şu önümde merdiven var. Merdivenin orada bir yerdedir. O da uyuyor. Ama o altı sahabe, ama Allah buyuruyor Celle Celaluhu o mübarekler diyor yani rivayet vardır diyor. Bir dersiniz, iki dersiniz, üç dersiniz, dört dersiniz, beş dersiniz, altı dersiniz diyor. Altıdan sonrası demiyor Allah Celle Celaluhu. Yedincisi de katmirdir yani köpektir. Ama sayısını Allah bilir deyin diyor. Belki de fazladır. Öyle ya, belki de eksiktir. Allah buyuruyor Celle Celaluhu. Sayısını Allah bilir deyin diyor. Sayısını Allah bilir diyor. Ama bizim Allah'ın Celle Celaluhu bize saydığı şey 6 tane. Nasıl yani 124 bin peygamber var ama Kur'an'da 25 peygamber adı geçer ya, onun gibi. Sayısını Allah bilir Celle Celaluhu. Bunlar ne zamana kadar uyuyacaklar? Uyuyorlar burada şu anda. Şu an burada uyuyorlar. Görürsün veyahut da görmezsin Celle Celaluhu. Allah adama göstermeyebilir yani. İmtihan için. Bunlar Resulullah Efendimiz'e dualarını ediyor ya Rabbi. Biz o peygamber ümmeti olarak yani Efendimiz Aleyhisselam İncil'de Allah'ımız Celle Celaluhu Efendimiz Aleyhisselam müjdeleyince çok büyük peygamber yani bütün peygamberlerden şanı yüce, bütün peygamberlerden faziletli yani. Allah buyuruyor, Kur'an'da buyuruyor. Allah onların duasını kabul eyledi. Efendimiz Aleyhisselam'ın ümmeti olaraktan Mehdi'ye yardım edileceği zaman, yani kıyamete yakın, o da kıyamet alametlerinden Mehdi'ye yardım etmeleri için Allah bunları uyandıracak ve Mehdi orada olarak dahil olacaklar. Yani bütün siyer kitaplarında, özür dilerim, hadis kaynaklarında falan, hadis-i şerif kaynaklarında bunu görüyoruz. Ama şimdi ben buraya ilk defa, hayatımda ilk defa geldim. Tarsus'un şehrin ortasını çok gördüm, tabelalarını gördüm ama demek ki kısmet bugünemiş, çoluk çocuk aile olarak buraya ziyarete geldik. Manevi bir ortam. Allah yani gerçekten diyorum insan hissediyor. Güzel bir ortam. Tabii nerede uyuduğunu bilmiyoruz. Mesela şöyle bakalım bir Allah azıcık gösterelim şöyle. Ve yaklaş şöyle. Yaklaş.
Bak şu içerilere su vuruyor. İşte muhtemelen işte şurada olsa işte burada güneş akşamdan batacak. Şöyle göster. Mesela Kur'an diyor ya, biz onu güneş doğarken de üstüne vurduk, batarken de. Mesela burada boşluk var. Bir de şurada boşluk var. Bak şimdi şu arada yağmur yanan yerde boşluk var ama onun üzerini kapatmışlar. Biz orayı göremiyoruz şu anda, size gösteremiyoruz. Çünkü buralar şey çekmişler. Burada da bunlar var. Allah Azze ve Celle'nin doğrusunu kendisi ve Celle ama Ashab-ı Kehf denen işte Kehf suresinin isminle müsemma olan Ashab-ı Kehf dediğimiz onlar da bizim ecdadımız. Çünkü iman etmişler, Müslüman insanlar, gençler. Allah bize onlara örnek. Hem de nasıl gençler biliyor musunuz? Sahabenin bir özelliği var. Sahabe efendilerimiz bir özelliği var. Sahabe efendilerimiz ilk Allah Resulüne iman edenlerin belki de %100'üne yakın Ebu Bekir Sıddık'ı müstesna tutalım. Tamamı fakir fukaradan oluşuyordu. Fakir fukaradan oluşuyordu yani. Ebu Bekir Sıddık'ı müstesna tutsak öbür sahabeler tamamı Müslümandı. İşte Bilal'lar, Ammarlar, Yasirler, Hammad bin Eretler, Ebu Zer Gıfariler, bunlar fakirlerdi. Ama bu Ashab-ı Kehf zengin, vezirlerin çocukları yani. Öyle dünyalık bir problemleri de yok. Hepsi bunların her birileri kodaman ailenin çocukları yani. Bunların özelliği bu. Zengin ama cesurlar ama gözü karalar. Allah yolunda fi sebillah dediğin zaman da canlarını yok pahasına dağa tırmanmışlar. Yani bu dağ şimdi arabayla biz bu dağa zor tırmandık yani. Bu dağ o zaman kalkacaksın, Tarsus'tan buraya geleceksin. Zor iş. Allah Celle Celaluhu işte Ashab-ı Kehf'i model olarak alıp İslam'a onlar gibi sahip çıkıp delikanlıca ben işte sizin Rabbiniz, ben de Rabbim olan Allah'a iman ettim deyip ama mesela onu demek değil. Mesela onu dedikten sonra tatbikatta uygulamaktır. Yani ben Allah'a iman ettim de sonra yamul orada, oradan yamul, buradan yamul, onu çarp, bunu çarp, onu dolandır, buna iftira at, buna buna, öyle değil yani, öyle değil. Allah'a iman ettim diyorsa dost doğru olacaksın. Âmentü billahi sümmestakim, Allah'a iman ettim diyor sonra dost doğru ol. Sahabe, bu Ashab-ı Kehf efendilerimiz dost doğru yaşamışlar. Kur'an onlardan bahsetmiş. Sahabe Efendimiz Aleyhisselam de onlardan bahsetmiş. Elhamdülillah biz de ta dağlara çıktık geldik. Bize de Rabbim nasip eyledi. Elhamdülillah. Rabbim Celle Celaluhu şefaatlerine nail eylesin. Onların yolunda bir hakkın gitmeyi, yürümeyi nasip eylesin. Celle Celaluhu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.